Gelin şimdi birlikte bu sevimli dostlarımızın bilmediğimiz ilginç özelliklerine bir bakalım. Kediler oldukça uykucu hayvanlardır. Hele bir de sıcak bir yer buldukları zaman mışıl mışıl uyurlar. Kediler günün üçte ikisini uyuyarak geçirir. Yani dokuz yaşındaki bir kedi ömrünün sadece üç yılını uyanık geçirmiş demektir. Kediler uyanık olduğu zamanın üçte birinde temizlenmek için kendini yalarlar. dokuz yaşındaki kedimiz üç sene uyanık yaşadı demiştik ya, işte bunun bir yılını temizlikle geçirmiş. Dişi kediler genelde sağlak, erkek kedilerse solaktır. Kediler deniz suyu içebilirler. Böbreklerindeki özel filtre su ve tuzu ayırma özelliğine sahiptir. Bir kedi kendi boyundan altı kat yükseğe sıçrayabilir. Kediler titreşimlere karşı aşırı hassastırlar. Bu nedenle depremi on on beş dakika önceden hissedebilirler. Kediler tatlı tadı alamaz. Yani hoşlarına gider diye boşuna şeker vermeyin. Kedilerin kalbi insanlardan iki kat hızlı atar. Kedi yavruları bir haftalık olduğunda rüya görmeye başlarlar. Kediniz kuyruğunu titretiyorsa sizi gördüğü için heyecanlanmış demektir. Kedinin beyin yapısı yüzde doksan oranında insan beynine benzer.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur.